Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cryptoselff. Bugün sizlere yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Gate nokta io'nun etkinliği. Ama öncesinde Gate nokta io'ya kaydolmayan arkadaşlarım için videomun açıklamalar kısmına bıraktığım Gate nokta io kayıt linkinden kaydınızı oluşturup K Y C bir ve K Y C iki olmak üzere kimlik doğrulama aşamalarını doğru bir şekilde yapmış olmanız gerekmekte arkadaşlar. Etkinliğimin detayları için de yine videomun açıklamalar kısmına linkini bıraktığım etkinlik detaylarından linke ulaşarak direkt geçiş yapabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Gate nokta io kripto öngörücüsü. Fiyat trendlerini tahmin edin ve Meme Coin en çok kazananları tahmin ediyorsunuz. on bin dolarlık mega ödülleri paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Gate nokta io kripto tahminci meydan okuması devam ediyor. Meme coinlerde fiyat hareketlerini ve en iyi üç kazananı tahmin et. Her gün dokuz yüz dolar paylaş ve yüz dolara kadar ödül kazanma şansını yakala. Şimdi tahmin edin diyor ama buraya tıklamadan önce önce etkinliğin detaylarına bakalım. Sonrasında talepete tıklayalım arkadaşlar. Etkinliğin süresi on sekiz Eylül saat altıdan yirmi yedi Eylül saat on beş elli dokuz aralığına kadar devam ediyor. Jeton listesine baktığımızda Catty, Dogs, Hamster, Baby Doge, Doge, Turbo, Bome, Pepe ve Woof. E, jeton listemizde bulunan kripto tokenlar bunlar arkadaşlar. Kullanıcılar her gün trend olan paralardaki fiyat hareketlerini ve en üst üç kazananı tahmin edebilirler. Belirtilen jetonların Catty, Dogs, Hamster her gün kapanışın fiyat hareketlerini tahmin edin. Tahminlerinizden biri doğru olduğu sürece her gün ödüller kazanma şansınız olacak demektir arkadaşlar. Her gün ödüller kazanma şansınız olacak. Her gün popüler paralardaki en üst üç kazananı tahmin ediyorsunuz. Tahmininiz o günün gerçek en üst üç kazananından birini içerdiği sürece her gün ödülleri paylaşma şansını elde edebilirsiniz. Her gün gönderebilirsiniz. on beş elli dokuzdan önce gönderilen cevap o günün tahmini olarak kabul edilecektir. Kullanıcılar aynı gün içinde birden fazla kez gönderirlerse en son gönderim o günün tahmini olarak sayılacaktır. Günlük beş yüz dolarlık ödülleri paylaşmak için fiyat hareketlerini tahmin edin. Belirtilen jetonların Catty, Dogs, Hamster gibi kapanış fiyat hareketlerini tahmin ederek her gün formu doldurun. Tahminlerinizden biri doğru olduğu sürece günlük beş yüz dolarlık ödülü paylaşma şansınız olacak. Daha fazla doğru tahmininiz olursa paylaşılacak ödül miktarı da artacak. Her kademede ödüller spot işlem ve sürekli vadeli işlem hacimlerinin oranına göre paylaştırılacak. Bakın şöyle de baktığınızda üç bilen üç yüz doları paylaşıyor. iki tane bilen yüz elli doları paylaşıyor. Bir tanesini bilen elli doları paylaşıyor arkadaşlar. Günlük dört yüz dolar ödül paylaşmak için ilk üç kazananı tahmin edin. Her gün trend olan coinlerden en iyi üç kazananı tahmin edin. Tahmininiz günün asıl en iyi üç kazananından biri içerdiği sürece toplam işlem hacimlerinin oranınca dört yüz doları paylaşıyorsunuz. Kripto tahmin ustası ödülü yüz dolara kadar kazanın. Etkinlik sırasında tahminlere katılın ve en çok doğru tahmin yapan ilk on tahmin ustası yüz dolarlık ödül kazanmak için seçilecek. Yani on kişiye yüz dolar dağıtılacak ve kişi başı onar dolar bölüşülecek arkadaşlar. Kullanıcılar ödül almak için formu doldurmalıdırlar. İşlem hacmi alımlar artı satışlar biliyorsunuz. Toplam işlem hacmi de spot işlem hacmi çarpı bir artı sürekli vadeli işlem hacmi çarpı sıfır nokta üç. Kullanıcılar etkinlik sona ermeden önce kimlik doğrulamasını tamamlamalıdırlar. Ödüller Gate nokta İO hesaplarına da olacak. Gate nokta İO puanları geçerli otuz gün boyunca ve kullanıcılar ödülleri kazanmak için tahmin gününde spot işlemde en az yüz dolar veya sürekli vadeli işlemlerde beş yüz dolar olması gerekmektedir arkadaşlar. Bu da gerekli kurallar aralığında böyle bir tahmin seçeneğimiz var. Şimdi tahmin edin dediğinizde buraya tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Şöyle sayfamızda bir Türkçe'ye çevirelim. Bakalım. yirmi yedi Eylül on beş elli dokuzda son, her gün on beş elli dokuzda son tahmininizi yapmış olmanız gerekiyor. Sonra ertesi güne e, dönüyor form. Her gün fiyat hareketlerini en çok kazanan üç hisseyi tahmin edin. Kullanıcılar aynı gün içinde birden fazla gönderim yaparsa en son gönderim günün tahmini olarak kabul sayılacak arkadaşlar. Fiyat hareketlerini tahmin ediyorsunuz. beş yüz dolarlık günlük ödülleri paylaşıyorsunuz. En çok kazanan üç kişiyi tahmin edince dört yüz doları paylaşıyorsunuz. Kripto tahmin ustası ödül de yüz dolarlık bir ödül havuzundan oluşuyor. Bunu paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle, Keti'nin bugünkü kapanış fiyatı e, hareketlerini tahmin edin diyor. Aşağı mı yukarı mı? Dogs'un günlük kapanış fiyatı aşağı mı yukarı mı? Hamster'ın aynı şekilde aşağı mı yukarı mı? Sizce bugün en çok kazandıracak üç token hangisi olacak diyor. Burada da üç tane e, token seçiyorsunuz. Şöyle bir ana dile çevireyim. Ana dile çevirdiğimde net isimlerini görelim. Keti, Dogs, Hamster, Baby Doge, Doge, Turbo, Bome, Pepe ve Woof. Bunlardan da üç tane seçiyorsunuz. Misal veriyorum şöyle. üç tane seçiyorsunuz. Mesela bunu up, down diyelim, down diyelim. Gönder diyorsunuz. Mesela şöyle göndere tıkladığınızda doğrulama alanı çıkıyor. Ben şu anda sallamasyon yolladım.
Ee, tekrar üzerine formu günceller yollarım. Bu şekilde göndermiş oluyorsunuz ve e, etkinliğe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik detaylarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.